Padok TV'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın Bursa'da 3 isimle kombine bahis oyunlarına önerilerde bulunayım. Günün 4. koşusunda 4 numaralı Trouble Boy at formdayken burada Bursa'da Kocaeli'de son yarışında Ankara'ya gitti. Ankara'da hem kum daha kaba hem de biraz sert rakipler yanında koştuğunu düşünüyorum. Yedinciliği o yüzden çok ölçü değil. Döndüğü bugüne baktığımız zaman burada uygun bir grupta start alacağını düşünüyorum. Rakip olarak belki bir numaralı Vini Vini görünüyor. Veya işte Multiverse gibi görünüyor ama ben Trouble Boy'un buraya döndüğü bu koşusunda 13 günlük arasının ardından bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Banko olarak önereceğim. Daha sonrasında günün 6. koşusunda Ankara yerine Bursa'da kısa vade tercih edildi. Bir numaralı Quantum of Solace için. Ve yarışta 1900 üst üste ikincilikleri mevcut ki son yarışında ben İzmir'de çok dışarılardan dolaştığını düşünüyorum. Yani en az 50-60 metre fazla koştu bu at. Ona rağmen ikincilik elde etti. Bugün rakiplerine oranla kilosu biraz ağır ama el değiştirdikten sonra iyi duruma gelen bir numaralı Quantum of Solace bu grubu geçecektir muhtemelen. Bu yarışta kazanarak ekibine bir moral vermesini bekliyorum. Bankom olacak. Günün 7. koşusunda da 2 numaralı Sadık Ağa'nın oğlu. Yani mesafe bu tarz mesafelerde kum pistte özellikle bu atın ben geçilebileceğini çok düşünmüyorum. Formda rakipleri yanında koşacak olsa da Mehmet Kaya ile birlikte ben onun da bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Bir diğer banko önereceğim isim olacak. Herkese bol şanslar diliyorum.